Sosyal hizmetlerde mi? Ne olarak çalışıyorsunuz?
Bu tavuk işine üç yıl önce başladım. Ee, bir hobi olarak başladım ama daha sonraki niyetim e, işi büyütüp üç tavukla başladım. E, bir çiftlik kurmaktı. Yaklaşık e, kırk elli tane tavuk ürettim üç tavuktan. üç yıldır da bunların yumurtasını satıp e, bir ek gelir olarak e, bununla geçim sağlıyorduk. Cuma günü öğlen saatlerinde işteyken komşularım aradı. Tavuklarını köpekler, sokak köpekleri telef ediyor gel diye. İş yerimde yakın olduğu için geldiğimde zaten iş yerimle evim arası on dakikalık bir mesafede geldiğimde de baktım ki kırk tane tavuğum telef olmuştu. Diğer geri kalan beş on tane tavuğum da zaten kayıptı. Onları aramakla komşularla beraber bulduk. Yani ben bunları üç yıldır emek veriyorum. üç yıldır da e, çabam başkaydı, niyetim bir çiftlik kurup işimi büyütmekti. Ama şu anda elimde kalan e, üç beş tane bir tavuğum kaldı. Onlar da zaten yaralı. Yetkililerden yardım bekliyorum. E, geldiğimde zaten e, tavuklarımı o halde görünce biz de yıkıldık. Ben artık yani tavuklarımdan da geçtim, kendi canımızın peşine düştük. Çünkü sabahın saat altısında yedisinde biz kalkıp işe gidiyoruz. Çocuklarımızı okula gönderiyoruz. Ben hatta dün sabah saat yedide işe giderken yine evimden çıktım. Yine, yine aynı şekilde köpek sürüsüyle karşılaştım. Ve korku içinde ben işe gideceğim yere geri dönüp tekrar aracımı almak zorunda kaldım. Çünkü köpeklerden geçemedim. Yani yetkililerden yardım bekliyoruz bu köpek konusunda. Bütün emeklerim boşa gitti. Üç yıllık emeğim, hayallerim gitti. Yetkililerden bir yardım bekliyoruz.
Elinizle gösterin.
Üç yıldır biz bunu hobi olarak başlayıp aslında bir gelir kaynağı olarak çiftlik kurmayı düşünüyorduk. Gel bak buradan da bak.